Merhaba, ben Salim Karaman. 10 Soruda Kripto Paralar programının bu haftaki konuğu Synthetix. Synthetix 2016 yılında Haven ismiyle Avustralya'da kuruldu. Bir yıl sonra projenin ismi Synthetix olarak değiştirildi. Proje Kain Warwick tarafından geliştirildi. Synthetix'in kısa kodu SNX. Synthetix, Ethereum blok zincirini kullanan ERC20 protokolüne sahip bir token'dır. Synthetix'in arzı 230 milyon adet ile sınırlı. Arzın yarısından fazlası şu an için dolaşımda. Synthetix'in madenciliği yapılmıyor ancak SNX bakiyenizi kilitleyerek karşılığında SNX olarak gelir elde etmek mümkün. Synthetix merkezi olmayan bir platformdur. Platform SNX sahipleri tarafından yönetiliyor. Synthetix kripto paralara ve diğer dijital varlıklara blok zinciri üzerinde likidite sağlayan bir merkeziyetsiz finans protokolüdür. Platform üzerinde üretilen sentetik varlıklar ile herhangi bir dayanak varlığın kendisini elinde tutmak zorunda kalmadan o varlıktan gelir elde etmek mümkün. Platform, blok zinciri tabanlı olmayan varlıkları kripto para ekosistemine dahil ederek genişletmeyi amaçlıyor. Synthetix, platform üzerinde sentetik varlıklar oluşturma olanağı sağlıyor. Aynı zamanda sahiplerine pasif gelir elde etme ve platformu yönetme seçenekleri de sunuyor. Geleneksel finans ekosistemindeki varlıkları dijitalleştiren ve 7/24 işlem görmesini sağlayan Synthetix gibi projeler sayesinde bakalım işlem saati kavramı geleneksel finans piyasaları için nasıl değişecek?